Evet, kanalıma hoş geldiniz dostlar. Selamun aleyküm. otuz K yükledik geldik, neredeyiz abi? Gates of Olympus Super Scatter'dayız. Yeni bir şans, yeni bir vurgun kovalamaya geldik. Oyunumuza şöyle altı K ile akış verelim. Kendime bol şanslar, sizlere de iyi seyirler. Oyunumuzun sesini de şöyle kısalım abi. Hipnozlamasın bizi. Rahat rahat vurgunumuzu alıp çıkıp gidelim. Bir tık da açalım. Bir tık diyoruz. Çok açıyor. Ver bakalım, ver. Oyuna fokus olalım artık abi. yirmi beş çarpanla başladık. İki scatter'ımız var. Uzatma gelir mi? Haydi bakalım dede. Hırçın dedenin hırçın mekanına geldik abi. Taçlar sınırda kaldı. Çarpan gelir mi? Of. Akacak ekran durdu abi. Taç. Taç vermedi. Şimdi gözüm. Şimdi kupalar. Olmadı be. Olmadı be. Yine değil abi. Yine değil. Haydi bakalım. Son bir. Abi ilk satın almadan üzüldük. Üzüldük abi. İlk satın almadan üzüldük. İkinci satın almamızı bir gerçekleştirelim. Bol şans. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Abi altmış çarpanla başladık. Devam. Yeşil. Devam kum saatlerimiz. Gelmedi kum saati. Devam abi, devam. Hadi bakalım. İşte buraya çarpan yazması lazım. Buraya çarpan yazması lazım. Yüzük bulduk ya. Burada on beş var. Devamı gelir mi? Kum saatlerini yakaladık. İki yüzükle gelir mi? Kupalar tekte. Yüzükler sınırda. altı bin yüz doksan iki T L. Devam. Çak abi çak. Çak çocuğu çak. İşte bu çak çocuğu. Güzel. Maviler de indi. İki yüzük daha iner mi abi? Mükemmel bir çarpan oluşturduk. on spinimiz var. Abi yüz yirmi çarpanımız var. Öde bakalım, öde dede. Zalim dede. Zalim dede. Oy, yüz yirmi gitti lan. Lan yüz yirmi gitti be. Şuraya bak ya. iki yüz kırk çarpan biriken, biriken kumbaramızı atacaktık. Oy oy. Devam abi, devam. Abi bu ne böyle be. Çarpan deryasına tutulduk resmen. yüz doksan iki çarpan var. Çalıştır o zaman dede.
Allah Allah, şu çarpanlara bak. İnsin abi, insin. Of, çarpandan zarar gelmez abi. Gelmezse sıkıntı. Haydi bakalım yüzükler. Tekte kaldı. Son spine yüzükler geldi. Çarpan gelir mi lan? Balım çarpan atar mısın dedim. Dedoş. on çarpan ya dede. Çok istemiyoruz. on çarpan sadece. Evet. Evet, on çarpan yeter abi. Yeter abi. iki yüz kırk dört çarpanla içinden geçtik oyunun. İçinden geçtik oyunun. Hadi bakalım. otuz beş bin üç yüz yirmi beş T L aldık abi. Kılçıksız. Şimdi altı K ile devam diyelim oyuna. Haydi bakalım, ver gelsin dede. Bol bol şans. Devam dede. Yüzükler, yüzükler. Tekte kaldı yine yüzükler. Haydi aslan parçası. Son sekiz. Kırmızı. Çarpan. Çarpan gelir mi dede? Evet, on beş çarpan fena değil. Çek garaja gelsin. Çek garaja gelsin. Hadi bakalım. Son beş. Son abi, sonları oynuyoruz artık. Hadi bakalım. dört yüz T L aldık lan daha. Kum saati ver. Taç ver dede. Kum saati ver dede. Ah be ulan dede. Ah be ulan dede. Yüzükler. Ver yüzükleri dede. Vermedi abi. Şöyle bin T L aldık. Hadi bakalım. Yüzükler. Oturdu be yüzükler. Hadi lan dede. Sembol o zaman. Bırakma lan sembolleri dede. Peşimizden ver lan. Fena değil abi. Çek garaja gelsin. yüz çarpan aldık. Şöyle biriken kumbaramızı attık. Şimdi abi şu satın almayı yapalım. Bol şans. Hadi bakalım. Gelirse çıkıp gidelim abi. Artımızdan attık bakalım abi on K. Taçlar, sınırda kalan taçlar. Koy çocuğu dede. Çarpan koy dede. Çarpan koy dede. Abi on çarpanla başladık. Bir daha kolunu kaldır. Bir daha kolunu kaldırdı, yirmi çarpan. Yüzükler de oturdu. Bir daha dede. Bir daha dede otuz çarpan. Her patlamaya çarpan ver dede. Bir daha ver dede. Bir daha ver dede. kırk çarpan oluşturduk lan. kırk çarpanı nasıl oluşturduk be? Güzel. yüz elli iki katı şöyle kırk çarpan güzelliği. Çek garaja gelsin. Çek garaja gelsin abi. Haydi bakalım. elliyi kaçırdık. İki yüzük.
Yeşil. Devam abi. Devam. Taçlar sınır. Son dört. Lan yapma lan dede. Sarılar. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum be. Hadi oğlum be. Çarpanı geç çaktı abi. Son spine geldik. O yüz attı son spine be. Son spine yüz attı abi. Şöyle bir satın alma yapacağım. Hadi bakalım ver gelsin dede. Hemen hemen tüm karımızı attık diyebiliriz. Bakalım abi buradan nereye gideceğiz? Nasıl yürüyeceğiz? Ananı yolunu yüzükler yine sınırda kaldı. At çarpanımızı. Kırmızı. At çarpanı morla. Lan kum saatini yakaladık. Çarpan yok mu be dede be? Atmayacak abi buraya çarpan derken abi bizi ya şaşırttı. Bizi şaşırttı dede. Bir daha çarpan olur mu? Fena değil abi. En azından boşa gitmedi. on beş çarpan aldık. Gönül ister de oraya bir yüz çarpan koysun. Oyunun fişini çekip çıkıp gidelim abi. Ama arayacağız. Şans aramaya devam. Slot tamamen şans. Ben de şansımı arayıp buradan vurgunumu alıp çıkıp gideceğim. Hadi bakalım. Tamam, kum saati. Yine sınır. Yine sınır. Allah cezanı vermesin ya. Lan çalıştırmadı abi. Yüzü koydu yine. Lan bu kaçıncı yüz oldu ya? Bu kaçıncı yüz çarpan? Boş giden çarpan. üç bin iki yüz. Hadi ver dede. Hadi ver dede. Yeşil ver lan. Yeşil ver be. Lan neler yaptın sen öyle be. Bomboş yaptın oyunu ya. Bomboş yaptın abi. Devam. Buradan devam abi. Bol şans. Hadi bakalım. Yeşil. Bir daha lan dede çarpan. Bir daha lan dede. Bir daha de. Şuna bak, bir daha be dede be. Boş geçen çarpanlar yakalayamadık abi. Kırmızı. Ne atacak ya abi? Haydi bakalım. Fena değil. Fena değil.
Son dört. Haydi koçum. Haydi aslan parçası be. Kaldır kolunu gel. Kaldır kolunu gel be dede. Kaldır kolunu gel be dede. Kupalar. Zalim kupalar. Son bir abi. elli çarpanı koyduk kumbaraya. dört bin aldık. Son spinde çalışmadı oyun. Son spinde çalışmadı abi. Hadi ver o zaman buradan. Hadi ver o zaman buradan dede. Bol şans. Abi ya çekeceğiz fişi ya da üzerine üzerine oynayacağız oyunu. Hadi bakalım. Yüzüklerle başladık. Çarpan çarpan güzel. bin sekiz yüz yirmi dört. Lan al bu çarpanları be. Lan ne yaptın dede sen öyle be. yirmi çarpan var. Kum saati gelir mi? Kırmızılar. Kum saatleri sınır. üç bin yüz yetmiş yedi. Yüzükler. Kaldır kolunu çarpan at dede. Hadi be gözüm be. Lan oğlum neler yaptın sen öyle be dede be. Senin o gelmişini geçmişini ben oyun. Abi şimdi kasa. Haydi bakalım bu oyun dolduracak burayı abi. Dolduracak burayı. Bol şans. Haydi bakalım. Ananı babanı find pine'larını ya dede. Allah cezanı versin oyun. Allah cezanı versin oyun senin. Gerçekten var ya. Yine ters yapmaya başladı abi ya. Allah cezanı versin ya. on çarpan var abi. At lan şuraya şöyle bir yüz çarpan. Dolgulu bir etkili çarpan. At lan şuraya bir yüz çarpan. At şuraya bir yüz çarpan be. At şuraya bir yüz çarpan. Bu ne abi ya? on çarpan on çarpan atıyorsun dede ya. Ne gelecek ki abi? Taşlara bak sınır.
Ulan dede. Ulan dede. Kum saati. Devam lan dede. Devam lan dede. Büyük bir çarpan lazım. Bizi burada büyük bir çarpan döndürebilir abi oyuna. Hadi lan dede. Hadi lan dede. Bir yirmi beş daha at oğlum be. Taç ver be. yedi de bıraktı taşlar abi. on üç bin altı yüz. Son bir. Risk aldık abi. Risk aldık. Satın almayı bile çıkartamadık. Şuna bak ya. Haydi bakalım. O katlara o çarpan alamadık abi. O katlara o çarpan alamadık. Hadi bakalım bol şans. Ananı bacını iki yüz elli x gitti işte ya. Nasıl iki yüz elli x gitti abi ya? Nasıl gitti o iki yüz elli x? Şuna bak ya. Lan boş yapar artık ya. Bu saatten sonra da boş yapar abi ya. Boş yapar abi, boş. Siktir git oyun ya. Gerçekten siktir git ya. Gelsen ne yazar ki? Siktir git abi ya. Gerçekten siktir git ya. Vermeyecek oyun vermiyor abi. Vermeyecek oyun da vermiyor işte böyle. Al işte. Çarpanı gelmiş nereye çakıyor abi ya. Dostlar benim oyunum burada biter. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Oynadığım yerleri yorumlara bırakacağım. Olmadı abi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.